Anne. Babam öldü.
Duydum.
Nasıl öldü diye sormayacak mısın?
Kalp krizi. Hapını almaya vakti olmamış. Odaya girdim, boylu boyuna uzanıyordu. Mektuplarını aldım anne.
Tut elini. Sen de tut. Şimdi nerede?
Morgdadır.
Kuzey'i aradım. Haber verdim.
Başın sağ olsun Yıldız.
Zeynep Hanım. Zeynep Hanım içeride mi?
Zeynep Hanım, içeride bir misafir var ama onu diyorsanız.
O misafir değil. Buyurun.
Oo, işte bu. Şükür kavuşturana. Abla kardeş buluşmuşsunuz bakıyorum. Nasılsın delikanlı, iyi misin?
İyiyim.
Daha iyi olacaksın, daha iyi.
Neden bize bu kadar iyi davranıyorsun?
Anlattım sana, dinlememişsin demek ki beni. Biz aynı taraftayız, aynı safta.
Alpanlar.
Evet.
Bize niye ihtiyacın var ki? Hemşire bir kızla, ayakta bile duramayan bir oğlan. Madem derdin Alpanlar, Adem gibi iki bin tane adamın var. İki araba dolusu topla, git evlerine bas, o evi başlarına yık, hepsini delik deşik et. Yapamaz mısın?
<laughs> Ateş gibi senin bu kardeşin, ateş gibi. Benim gençliğimi hatırlatıyor. Biraz konuşalım mı seninle Azize? Delikanlı, bir an evvel iyileşmeye bak. Sana çok ihtiyacım olacak, çok. Aslan parçası. Yürü bakalım. <laughs> Yürü.
Aynur Hanım, ne diyeceğimi bilemedim. Başınız sağ olsun.
Allah'ım aklıma mukayyet ol. Bismillah. Zeynep. Anne!
Kardeşini merak etme. Dediğim gibi daha da iyi olacak. Tabii sen dediklerimi yaparsan.
Balkan biliyor. Onu bıçakladığımı hatırladı.
Ee ne olacak?
Yani o eve dönemem.
Bak Azize, bizler dostlarımızı uzakta tutarız zarar görmesinler diye. Düşmanlarımızı da yakında zarar vermesinler diye. Şu anda senin en güvende olacağın yer, emin ol Alpanların konağıdır. Bak, İskender'in ölümü işimizi kolaylaştıracak. Lakin sabırlı ve temkinli olmalıyız. Kardeşim bir konuda haklı. Ben şimdi bir araba dolusu adamla Alpanların konağına gitsem, yaksam, yıksam, taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmasam bunu yapabilir miyim? Yaparım. Lakin bu hiç de keyif verici olmaz.
İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ağır ağır, yavaş yavaş tadını çıkarmak gerekir. Hadi. Adem seni götürsün bıraksın eve.
Yok. Adem bırakmasın. Öyle dikkat çeker. Ben giderim. Kuzey? Kuzey ne olacak?
Olup bitecek bir şey yok. Dedesi öldü o kadar. Zaten araları yağ bal değildi. Onun hakiki dedesi benim. Gerçi ölümünden dolayı kafası karışmış olabilir biraz ama zamanla geçer, unutur. Ha Kuzey seninle gelmek istiyorsa gelebilir tabii. Kardeşim bana emanet. Gözün arkada kalmasın Azize.
Kardeşime bakayım, çıkarım.
Güle güle Azize.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.